Ömer, geliri hayır işine harcanacak bir geceye katılmamız beni nasıl mutlu ediyor sana anlatamam. Gerçekten çok yararlı bir amaca hizmet ediliyor.
Evet. Geliri niçin harcanacaktı Suzan? Bir hatırlatsana.
Ay, ne bileyim ben, bir hastalık işte. Şu sıralar çok revaçta. Hatta geçen gece Hayır Cemiyeti'nde bu konuyla ilgili bir film bile gösterildi. Ama ben göremedim. Çünkü o gece biriyle çıkıyordum.
Meğer sizi de düşünen bir hayırsever varmış.
Baba. Meleği gerçekten çok üzecek bir şey yapmışsan ve bu yaptığın şeyi öğrendiğinde seni öldüreceğinden de eminsen bunu ona söyler miydin yoksa gizlemeye mi çalışırdın?
Dilara, bir sorunun olduğunda bunu açık açık anlatman gerektiğini sana öğrettiğimi sanıyordum. Neyse. Hadi söyle bakalım babana. Melek Hanım'ı bu kadar üzecek ne yaptın?
Ben yapmadım. Sen yaptın.
Pertev, hemen limuzini hazırlat, ben kulübe gidiyorum. Bir de bak bakalım bu sorunu parayla çözebilecek misin?
Baba, baba Meleğin dergide resmini basmışlar.
<laughs> Ne var bunda? Üstelik bu Melek Hanım'ın çok hoşuna gider. Yani gözleri kapalı mı çıkmış yoksa şişman mı görünüyor ha?
En rüküşler bölümünde boy fotoğrafı var.
Bunun benimle ne alakası var?
Manşeti okusana.
Bu çantayla evden çıkmasına kim izin verdi?
Ah, hastalığın adını şimdi hatırladım. Astım.
Pertev, şu pisliği hemen ortadan kaldırıver.
Adamı duydunuz. Toz olunuz. Ah!
Tak tak. Magazin dergilerini gören oldu mu?
Yo, ben görmedim.
Hayır, ben çalışıyorum.
Yok canım.
Aa, bundan mı bahsediyorsun?
<laughs> Resmimi basmışlar mı?
Bilmem. 12. sayfa. Göğüsleri silikonlu modelin altındaki haber.
Aa, neden görmemi istemiyorsunuz? <laughs> Bulanık çıktıysa hiçbir mahsur yok, daha genç gösterir.
Hayır, hayır bakamazsın.
Aa, Ömer Bey, bunun beni durduracağını mı sanıyorsun? Aa, ne hoş! Yarım sayfa resmimi basmışlar. <laughs> Hemen gidip Serap'ı aramalıyım. <laughs> Herkes dışarı!
Sen hariç.
Melek bak, bu konuda bir karar vermeden önce bir kere daha düşünsen diyorum.
Merak etme. Çok yavaş ve acı olacak. Alo anne. Ömer Bey babamın basur ameliyatını merak etmiş de ona detaylı ve ayrıntılı bir şekilde anlatmanı rica ediyor. Veriyorum.
Tamam Melek Hanım. Sana kendini iyi hissettirmenin yolunu biliyorum. Ben hazırım. Hadi artık yapalım.
Şimdi mi? Olmaz. Hiç havamda değilim.
İyi. Bunu sen de istiyorsun. Bundan eminim. Bana her bakışında aklında bir tek bu var biliyorum.
Bunu bana acıdığın için yapmanı istemiyorum.
Hadi. Yukarı çıkalım. İnan kendini çok iyi hissedeceksin.
Hayır olmaz. Malzemem yok. Eczaneye gitmem lazım. Bugün saçlarını boyayacak havamda değilim Ömer Bey. Selam.
Acaba Melek Hanım'a kendimi affettirmek için ona bir küçük hediye mi alsam?
Ay Ömer, şu dadıyı aklından çıkar lütfen. Kendini toparla. Hayır gecesi bu cumartesi yapılacak.
Şu yeni çıkan tırnak kurutma makinesinden mi alsam?
Ömer, dikkatini topla. Bir yönetmene ihtiyacımız var. Ses sorumlusuna ihtiyacımız var. Kostümleri ayarlayacak birine ihtiyacımız var.
Evet, tamam işte bu. Suzan, sen bir dahisin.
Bir ışıkçıya ihtiyacımız var. Biletleri satacak birine ihtiyacımız var. Ve bu biletleri alacak bir sürü insana ihtiyacımız var.
Şu magazincilere bir bakar mısınız? Moda hakkında hiçbir şey bildikleri yok, bir de ahkam kesiyorlar. Hepsine çok şey bildiğini sanan burnu bir karış havada ukalalar. Peki neden beni beğenmiyorlar?
Melek kafana takma, unut gitsin. Üstelik bir aynaya baksana. Sen çok güzelsin. Arkadaşlarım buraya niye geliyor sanıyorsun? Beni görmeye mi? Bak erkek sözü dinle. Aklı başına olan hiç kimse çantana filan bakmaz.
Bunu söylemen için baban sana ne verdi?
Bir Walkman.
O kadarcık mı? Kız kardeşin gıcır gıcır bir müzik seti sahibi oldu.
Ya. Şimdi hangimiz depresyondayız acaba?
Melek Hanım, bütün tanınmış televizyon kanalları önümüzdeki hafta yapılacak bir hayır gecesine, bir faaliyete katılmak zorunda. Biz de Alacakaranlık kuşağındaki oyuncuların giydikleri kostümlerle çıkacakları bir defile hazırlamak istiyoruz. Ve bunun için de bu kostümleri denetleyecek birine ihtiyacımız var.
Ömer sen ne diyorsun?
Bu işi Melek'in yapmasını istiyorum. Ayrıca o sosyete dergisi ne derse desin ben Melek'in zevkine güveniyorum.
Ha, Ömer Bey. <laughs> Bu bir şaka mı? Bana bu kadar güvendiğine inanamıyorum.
Ömer, Melek Hanım sadece suçluluk duyduğun için böyle bir şey yapmanı asla kabul etmez.
Suzan.
Suzan Hanım, suçluluk duygusu benim gibilere hep iyi gelmiştir. <laughs> Hemen annemi aramalıyım.
Şuna bak. Çocuklar gibi nasıl da sevindi. Bence harika bir iş çıkaracak, bundan eminim.
Ömer, bence şu an aklınla değil başka bir yerinle düşünüyorsun.
Affedersin ama anlayamadım.
Sen bu kadına nedendir anlaşılmaz tuhaf bir ilgi duyuyorsun. Ve bu da senin profesyonel kararlarını etkiliyor.
Yapma Suzan, bu çok saçma. Ya sadece yarım saatlik bir gösteri olacak, hepsi bu.
Ömer, bütün medya orada olacak. Peki biz ne yapacağız? Halk pazarından alınmış ucuz giysilerle bir defile mi? Eğer bu konuda daha fazla ısrar edecek olursan ben bu hayır işinde falan yokum. Ayrıca burada da bir dakika daha durmam.
Eskiden gurursuz bir kadın vardı. Şimdi işi de yok.
Suzan! Suzan! Suzan yapma! Çok aşırı tepki gösteriyorsun. Suzan! Bence Melek harika bir iş çıkaracak.
Alacakaranlık Kuşağı dizisindeki oyuncuların sunduğu bir defile. Bence bu harika olacak. Şöyle fenerler, balonlar koyarız her tarafa. Birazcık hayvan kostümleri filan. Arka planda kuklalar. Özellikle minik kuş kostümü. Ay, bir dakika, bir dakika. Ne diyorum ben? Bu Susam Sokağı gibi oldu biraz. Tamam tamam, sen merak etme. Her şey mükemmel olacak. Bana güven, hiçbir şey merak etme. Mükemmel olacak.